İyi günler. Şu anda Queen Patisserie'deyiz. Lens İstanbul AVM'de denetimler sürüyor. Valilik, kaymakamlık ve belediyenin organize denetimlerinde bir sürü iş yerini gezdik, dolaştık. Şu anda güzel bir işletmedeyiz ve alınan Covid önlemleriyle ilgili bilgi alacağız. Sizi tanıyabilir miyiz önce?
Tabii ki ben Queen Patisserie'nin sahibiyim. Oya Akyolcu. Pastaneyi iki ortak işletiyoruz. İki bayan girişimciyiz. Pandemiden tabii ki herkes gibi biz de çok etkilendik. Müşterilerimiz dört gözle bekliyordu. Tabii ki herkes gelsin, otursun diye biz de bugün bekliyorduk. İnşallah daha iyi olacak. Pandemide ne gibi önlemleri aldık? Gelen müşterilerimizin ateşlerini ölçüyoruz. Maskesiz müşteri almıyoruz. Maskesiz müşteri mümkünse oturtmamaya çalışıyoruz. Masalarda dezenfektanlarımız var. Ürünleri yaparken maske ve eldiven kullanmaya dikkat ediyoruz. Bunun 14 kuralına uyuyoruz. Müşterilerimizi bu konularda uyarıyoruz. Birebir çok yakın temasa girmemeye çalışıyoruz. Bunun gibi önlemler almaya çalışıyoruz.
Teşekkür ediyoruz. Şu anda İstanbul biliyorsunuz yüksek riskli bölgede gözüküyor ama alınan denetim ve yapılan denetimler, alınan önlemler sonucu bunun düzeleceğine inanıyoruz.
Teşekkür ederiz.
Esnafın da işleri inşallah yeni alınan kararlar gereği açılır.
İnşallah.
Hayırlı işler diliyoruz size.
Çok teşekkür ederiz.
Söyleyeceğiniz bir şey var mıdır? Yani sizi niye tercih etsinler?
Bizi neden tercih etsinler? Çünkü ev yapımı. <laughs> Çünkü biz yapıyoruz. Çünkü her şey katkısız. Çünkü biz de anneyiz. Bizim de çocuklarımızın yiyemeyeceği bir şey yapmıyoruz. Kimse çocuğunu hani biz çocuklarımızı yedirmiyorsak kimse de yedirmesini istiyoruz. Biz de çocuklarımız ne yiyorsa herkes de aynı şeyi yesin. Sağlıklı olduğu için, birebir kendi damak zevkimize de güvendiğimiz için sevgiyle yaptığımız için. O yüzden bizi tercih edebilirler.
Teşekkür ediyoruz. Hayırlı işler diliyoruz.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Kolay gelsin.